yirmi dört saat size yetmiyor mu? Orada mısınız? Bir el sallayın bakalım. yirmi dört saat bize neden yetmiyor biliyor musunuz? Çünkü biz zamanı istediğimiz gibi etkin, verimli kullanamadığımız için enerjimizle bazı olayları, durumları sıkıştırıp bazı işlerimizin aksamasına sebep olduğumuz için yirmi dört saat bize yetmiyor. Peki bunun yirmi dört saati etkin, verimli olarak kullanabilmek için bir yetenek yüklememi ister misiniz? Evet diyen herkes için. E, zamanı etkin, verimli kullanabilme, planlı, disiplinli bir şekilde organize olabilme, işlerinizi kolaylıkla, hızla, özenle yapabilme, kendinize, sevdiklerinize, hobilerinize zaman ayırabilme, tüm zamanınızı nitelikli, kaliteli kullanabilme yeteneğinin yüklenmesine izniniz var mı? Evet diyen herkes için zamansız ve mekansız olarak gelsin bakalım, yüklensin. Her evet dediğinizde alanınızda aktive olacak şekilde yüklüyorum. Sevgiyle şifa olsun arkadaşlar.